Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi bu aşılar e, bir dozda olan çipli arkadaşlar. Bir doz, iki doz, üç doz, beş doz. Korona aşısı olan Sinovac, BioNTech, Moderna. Bu üç aşıyla olanlar ne yazık ki çipli. Şimdi yeni bir uygulama var arkadaşlar telefonda. Bu Google Play'de de var. Ee, şeyde de var. Android, Apple Store'da da var. Bu uygulamayı arkadaşlar şimdi göstereceğim bakın. Uygulamanın adı B L E Scanner diye. Okey. Bakın arkadaşlar ücretli diyor ama bizde ücretsiz indi yani. Bu ücretsiz. Şu B L E Scanner yazan. Okey. Bakın şu. Gözüküyor değil mi? Bu uygulamayı Apple Store'dan, Google Play'den indirin. Bakın şöyle kullanılıyor. Şimdi göstereceğim. Şimdi aç dedik. Bakın arkadaşlar şu history'e bastığınız zaman açtıktan sonra tabi izinler istiyor. İşte Bluetooth'a açmasına izin ver. Bluetooth falan açacaksınız. Tamam. Bakın etraftaki insanların çipleri. Gördünüz mü arkadaşlar? History'e basacaksınız. Metresine kadar gösterir. Şu an etrafta yoklar. Ama alt kattakiler alıyor. Bunun kullanışı böyle arkadaşlar. Okey. Ha şimdi bu çipleri, çipler içinde arkadaşlar bir arkadaş geldi işte sabah. Bilgisayar mühendisiymiş. Şimdi bununla çipleri bulduk arkadaşlar. Değil mi? Etrafımızdakileri artık görebiliyoruz. Kendimizi test edebiliyoruz. Etrafımızdaki te- test edebiliyoruz. Metresine kadar gösteriyor. Mesela sıfır nokta on altı yazıyor. Yani on altı santim ileride sıfır nokta yirmi yazıyor. yirmi santim ileride çipli. Yani korona aşısı olan böyle gösteriyor. Yani kendinize de tutabilirsiniz. Etrafı da tutarsınız. Bu şekil. Bakın telefonsa telefon adı yazıyor. N A yazanlar şunlar arkadaşlar, bunlar çipliler. Tamam. Yanaştığınız zaman böyle hani dağ, dağa bayıra gitmeye de gerek kalmadı. Hemen yanaştığınız zaman metresini yazıyor. Uzaklaştığınız zaman metresini e, uzaklaşıyor. Artık çok basitleşti. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi e, yüzde beş Lugol iyot. İyi dinleyin arkadaşlar. Aa, bunlar bu anlatım hepsinde e, doktora danışmadan kesinlikle yapmayın yani. Bir dahiliyeciye, aile hekimine başvurun. Ya bu alacağınız söylediğim maddeler e, bize yan etki yapar mı yapmaz mı diye başvurun. Okey derse doktor bunları kullanın. Birinci çözüm arkadaşlar bu çipler için. yüzde beşlik Lugol iyot alıyorsunuz arkadaşlar. Aromel marka. Trendyol'da var. yüzde beşlik Lugol iyot. Okey. Ve bunu aldıktan sonra arkadaşlar iki hafta şu avucun içine sağ sol fark etmez. üç damla döküp şöyle üç damla döküyorsunuz. iki hafta. iki hafta sonra bu çipler pert. Kurtuluyorsunuz. bir doz, iki doz, üç doz, dört doz, beş doz neyse.
Okey, şimdi çipleri çözdük arkadaşlar. Dedik ki bu aşının üç tane belası var. Bir spike protein, iki grafen, üç çipler. Şimdi çipleri böyle çözdük arkadaşlar. Grafen içinde, şimdi aşılı aşısını anlatacağım. Bunlar aşılılar için. Grafen içinde arkadaşlar ve spike protein içinde benim tavsiyem oksijenli su. Arkadaşlar yüzde üçlük o da, bakın yanlış almayın bunları. Sakın ha. Sakın. Onu doktora danışarak alın. Bir bardak suyu arkadaşlar yüzde üçlük oksijenli su. Eczanelerde satılıyor ama bazı eczaneler vermiyor. Onu da Trendyol'dan alırsınız veya hepsi burada konudan alabilirsiniz arkadaşlar. İlk gün bir bardağa beş damla, sabah akşam tok aç fark etmiyor. Döktünüz, içtiniz. İkinci gün altı damla bir bardak suya içtiniz. Üçüncü gün yedi damla içtiniz. Dördüncü gün sekiz damla içtiniz. Beşinci gün dokuz damla içtiniz bir bardak suya. Altıncı gün on damla içtiniz. Bir bardak suya döküp içtiniz. Tamam, on damlaya çıktınız. Sonra iki gün ara veriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonraki beş gün on damla, yani bir bardak suya her gün. iki gün ara. beş gün on damla, bu şekilde arkadaşlar. Devam edin gidin yani. Bir sene, iki sene, üç sene, beş sene. Bu aynı zamanda içinizdeki bütün hastalıkları da temizliyor. Kansere kadar. Bakın. Bu öyle değerli bir şey. Şimdi çünkü grafen bu market mallarında arkadaşlar ve sigara izmaritinde bu şeylerde arıtıcıların karbon filtrelerinde sürekli size grafen yüklüyor arkadaşlar. Bu grafen içeride şu an kolunuzu bacağınızı sarıyor. Bunlar messenger aşılar. Sinovac'ta bizim bildiğimiz böyle deniliyor. Ama üçü de çip var. E, tek tek de tespit edersiniz bu telefonlarla. Hani Sinovac'lı bir aşılıya bakarsınız. BioNTech diye. Yurt dışındaysa Moderna'ya bakarsınız. Görürsünüz zaten burada. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şimdi ne yaptık biz? Çip işini demin anlattık, çözdük. Şimdi e, grafen ve e, spike protein arkadaşlar. Belaları var. Bunun için dedik ki oksijenli suyu tavsiye ediyoruz. Ve C vitamini arkadaşlar. Aramel marka C vitamini alıp bunu akşam yatarken e, bir buçuk çay kaşığı e, suya yine atıp içebilirsiniz. Ya da günlük yarım limon veya bir limon. Yani bir bardak suya sabah atıyorum yarım limon. Akşam neyse saat önemli değil. Yine yarım limon sıkıp içebilirsiniz. Oksijenli su ve şey C vitamini. İkisinden birini de C vitamini de e, şey yapabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Okey. Şimdi aşı olmay olmayanlar arkadaşlar, aşı olmayanlar da Yine ne tehdidi var? Aşı olmadın ama tehdit ne? Grafen. Arkadaşlar bunun için de eğer grafen almak istemiyorsan vücuduna Twitter'da Yakup Yalvaç var arkadaşlar. Bakın Yakup Yalvaç. Ona, e, ona üye olun. Alttaki videolarda bu çocuk bütün hayatını koydu bu işe. Tamam mı? Market ürünlerinde ve işte her şeyde hangisinde grafen var, hangisinde grafen yok. Mesela soda alacaksın. Beypazarı'nda yok. Beypazarı'nı tercih edeceksin. Bunun gibi ürünleri ayırt ediyor. Tamam mı? Oradan grafen alımını kesersin istersen. Ha, spike proteinde dediğim gibi turbo kanserlere yol açıyor. Arkadaşlar araştırın spike protein, spike protein diye yazın. Tamam mı? Ve grafen nedir diye yazın, görün. Şimdi ne yaptık? Grafen içinde, spike protein içinde oksijenli suyu koyduk. İsterseniz Yakup'tan dedik grafenin alımını engelleyebilirsiniz. Ha, siz bilirsiniz. Ee, başka ne kaldı? Aşısız, aşılı, aşısız işte. Başka da bir şey yok. Yani spike protein. Ha. Şimdi spike protein arkadaşlar. Atıyorum eşiniz aşılı bir doz veya kaç doz olursa olsun. Ama siz aşılı değilsiniz. Cinsel yolla bulaşıyor. Ter yoluyla bulaşıyor. Spike protein, dikkat edin. O yüzden arkadaşlar bunu da bilin. Bir de şu tehlike var arkadaşlar. Atıyorum on on beş senedir biliyorsunuz sağlıkla ilgili YouTube'dan falan her yerden bilgi veriliyor. İşte spor yapıyorum, fitim falan. Arkadaşlar bu da çok büyük bir tuzaktı. Nasıl büyük bir tuzak? Ee, grafen pH'i yüksek vücutta. Yani kendine iyi bakan insanlarda. Grafen yüklüyorlar mı marketten, sigaradan falan? Bu kemiğin içine giriyor arkadaşlar. Bakın. Sağlıklı vücutta kemiğin içine girip buradan tuzağa koydular. Yani seni sağlıklı ol diye ön plana attılar. Ama grafeni sessizce verip ee, kemiğin içine işleyip kanser ediyor. Asitik kötü beslenen insanlar da dışarı atıyor. İlginç değil mi yani? Peki ne yapacağız? Grafen alımını durduracağız. Vücuttaki grafen de işte bu oksijenli suyla hem spike proteini de atacağız. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İsterseniz yani bilmiyorum market malı alıp da hani yani hayatımı bozamam veya uğraşamam deyip de e, bir de spike için oksijenli suyu da ve C vitaminini yine yapabilirsiniz. Yani bunu e, dediğim gibi işte e, evli olan ve market ürünleri alanlar. Ha e, atıyorum evli değilsin. E, aşı da olmadın hiç. Ne kalıyor tek? Grafen. Değil mi? Grafeni de Yakup'tan önlersen hani hangi mal alacağım? Hiçbir şey kullanmana gerek yok. Ha vücudundaki grafeni de oksijenli suyla atman gerek. Olay komple bu arkadaşlar. İnşallah anlaşılmayan bir yer bırakmadık yani. Yani bu aşı problemi kökten böyle çözülüyor arkadaşlar. İşte aşılı, aşısız ne yapacağınızı tek tek anlattık arkadaşlar.
Başka da söyleyeceğimiz bir şey var mı? Şu an yok yani. Bu kadar arkadaşlar. Aşı problemi böyle kökten çözülür arkadaşlar. Bu kökten çözeceğine inanıyoruz biz yani. Bunlar denenmiş. O bizim sayfadaki de üç ayda bitiren denenmiş. Bu ele sürülen iki haftada bitiren çipler için denenmiş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Ama grafen ve spike proteini iyi araştırın arkadaşlar. İyi araştırın. Oksijenli su falan yetmezse bu tedaviler daha güçlü antioksidanlar almanız lazım arkadaşlar. Araştırın yani, tamam. Okey. Dediğim gibi başka da arkadaşlar o bilgisayar mühendisi arkadaş bor boraks kullandım ben dedi. Yarım e, çay kaşığı bir bardak suya. E, onu kullanıyorum dedi. Ha, siz bilirsiniz. Yine araştırın yani ekstradan. Biz onu öneriyoruz ama dediğim gibi bunların hepsini doktora danışarak hani yan etki olur mu olmaz mı diye danışmadan kesinlikle hiçbirini yapmayın arkadaşlar. Ya bu iş bize göre böyle komple e, çözümlendi. Ha, daha ağır antioksidan alacağım dersen de arkadaşlar bunu da doktora danışın. Çünkü sarımsağı öneririm. Küçük boy, günlük on beş yirmi diş. Çatır çutur yiyeceksin abici. beş diş sabah, beş öğlen, beş akşam böyle yiyebilirsin. on beş yirmi diş. Limonu sıkıp hatta kaya tuzu, çankırı tuzu zaten. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu çok yüksek antioksidan. Onu da bir ay yapıp on beş gün ara vermek koşuluyla. Ama hamileyse falan yapmayacaksın. Tansiyon düşüklüğü varsa yapmayacaksın. Bunu da doktora danışacaksınız arkadaşlar. Çünkü birey birey insan değişiyor. İlaç kullanıyor, değişiyor. Yan etki yapabilir, yapabilir. O yüzden bunların hiçbirini doktora danışmadan sarımsak da dahi yapmayın. Ve bu grafeni, spike protein ekstra araştırın arkadaşlar. Çözüm olarak da araştırın. Bizim bildiklerimiz bunlar. Hmm, başka da bir şey kalmadı. Teşekkürler arkadaşlar.